Mersin'in Mut kazasının zeytinyağı İzorya şirketinden Altıntaş Midi Pimör'e ihracat olmakta olan İzorya zeytinyağı Fransa yolunda diyelim. İşte şu anda yükledik. Bir hafta içinde Fransa'ya girmiş olacaktır. Saygılarımla Türkiye Cumhuriyeti'nden olan Mut zeytinyağı.
Mut zeytinyağı Avrupa yolunda. Mut zeytinyağını ihracat ediyoruz. Evet, bugün bir tır dolusu zeytinyağımız asit oranı düşük, kapalı paletli bir şekilde aracımızla yola çıkmaktadır. Mut zeytinyağını söylemiştik. Türkiye'nin dışında Avrupa'ya tanıtacağız diye bu hususta emeğe geçen herkese sonsuz teşekkürler. Sağlık zeytinden, zeytin muttan.